Nefesimi alayım da şimdi.
Selamun aleyküm. Evet, başka bir arıcı abimizin yanındayız. Biraz önce bu sene cihaz almış olan Şalpazarlı Ahmet hocamızın yani oradaydık. Şimdi de o cihazı bir sene daha önceden alıp da memnun kalan başka bir amcamız var. Onun yanındayız. O da Şalpazarlı eski muhtar. Hocam sizi bir tanıyalım.
Ben Şalpazarı Kabasakal köyünde 1953 yılında doğdum. 40 yıldır yaklaşık arım var. Arıcıyım diyelim, öyle diyelim. İşte son geçen sene sizi bir vesileyle tanıdım ve cihazınızı aldım, getirdiniz. Bir senedir kullandım. Memnunum. Şunu söylerim diğer arıcı arkadaşlarıma. Arıcının mutlaka bu cihazdan olması lazım. Elektrik şarjı, telefon şarjı, efendime söyleyeyim aydınlatmada, televizyon kullanırsın. Yani biz burada buzdolabı, sağım makinesi her şey için her arıcıya tavsiye ederim.
Buzdolabın, sağım makinen,
Her arıcı da bunu alabilecek güçte. Yani 2-3 milyar lira, 4 milyar lira neyse şeyine göre bunu almasını tavsiye ederim. Mutlaka, çünkü biz arıcıyız. Köy içerisine biz haliyle giremeyiz. Dışarıda, köy dışında elektrik yok. Hani kablo çekme imkanımız yok. Dolayısıyla bu cihazı mutlaka olmazsa olmaz. Yani bir arıcının yanında eşi yok. Efendime söyleyeyim.
kimsesi yok.
Kimsesi yok. Bir televizyonu olmasın mı?
Peki.
Bir küçük buzdolabı, yani büro tipi buzdolabı olmasın mı?
Evet.
Olması lazım. Bunu arıcı kardeşlerime tavsiye ederim.
Peki cihazınız sonuç olarak düşünün
Kimsenin de reklamını yapmıyorum. Yani öyle reklam amaçlı konuşmuyorum. Ben içimden geldiği gibi bu olması lazım olanı anlattım şimdi.
Anladım, ağzınıza sağlık. Bu şekliyle beraber, çünkü bizim bu cihazları sadece ben dağ için yapmadım. Bunları bak sizin olduğunuz köylerde kışın elektrik kesintileri oluyor.
Ben kullandım kışın bir hafta kadar elektriklerimiz kesildi kar dolayısıyla.
Ya şimdi
Evet.
Aldım, televizyonumu izledim.
bu bir veli nimet.
Lambamı yaktım, bir lambamı.
Şöyle yani elektrik kesilir, afet olur.
Onu kullandım yani. O da artı bir bizim için bir şey.
Öyle bir olur ki çanacan olur, elektriğin yok.
Tabii.
Bunu çeker kullanırsın. Bu
Tabii.
Evet.
yani her zaman ihtiyaçlı olan bir şey.
Teşekkür ettim size.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ayrıca cihazdan ben cihaz için de bu vesileyle tekrar teşekkür edeyim.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Anladın mı? Evet.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Oldu.
Tekrardan teşekkür ediyorum bütün arıcı abilerime, bütün arıcı kardeşlerime. Allah'a emanet olun. Herhangi bir sıkıntıda, herhangi bir problemde, bizim uzmanlık alanımıza giren bir konuda elimizden geleni yapacağız. En makul şekilde de yaptığımızı zaten gittiğimiz her yerde de arıcı abilerimizden siz kendi kulaklarınıza, gözlerinize görüp kulaklarınıza dinliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.